Merhaba arkadaşlar, İşin Doğrusu kanalındasınız. Bu videomuzda sizlerle beraber hama boncuklardan, yani hama boncuklardan Pikachu figürü yapacağız. Buyurun videoya geçelim. Arkadaşlar öncelikle ben kendime bir tane figür buldum internetten ve onun tasarımına başladım. Şöyle dış çerçevesini yaptım. Şöyle geniş açı alıp sizlere de yardımcı olması için fikir vereyim. Dış çerçeveyi yaptım. Şimdi şu gördüğünüz yere kadar, yani şu göz hizasına kadar komple sarı yapacağım. Onu biraz yapayım. Daha sonra devam edelim videomuza. Arkadaşlar ilk başta yapacağım şöyle göz üstü yerleri tamamladım. Şimdi devam ediyorum. Gidişat böyle. Vallahi arkadaşlar ben bu işi yapacağım galiba. Kırmızı yanakları da çıktı ortaya. Sadece bir ağız kısmı kaldı. Onu da bitirince harika bir şey çıkacak ortaya. Evet, ağız kısmını da yaptık. Sadece sarı sarı doldurmak kaldı ve sonunda da ütüleyeceğiz arkadaşlar. Bence harika oldu şu an. Çok mutluyum ama sesime yansıyamıyor bu. Kusura bakmayın iltihabımdan dolayı. Ama çok güzel oldu. Siz de şöyle örnek almanız açısından sayılarını göstereyim sizlere. Devam edelim. Son parçayı da koydum. Ve nedense <laughs> kendimle gurur duyuyorum şu anda ya. Çok güzel oldu. Gerçekten çok güzel oldu ya. Hadi bir an önce ütüsünü yapalım. Şimdi tamamladım ve ısınan ütümüze doğru götürüyorum. Şöyle bıraktım. Karşı görünüş böyle. Ee, yağlı kağıt neredeydi? Bir saniye. Yağlı kağıt yok. Şu yeter mi? Yetmez. Yağlı kağıdı koyduk ve tamam.
Evet, biraz kontrol edelim bakalım. Bizim yapışkanlar ne alemde? Orta kısımlar, şu kısımlar olmamış niyeyse. O kısımları biraz daha yapalım. Yoksa kenarlarda bir sıkıntı yok. Bakalım gerisi nasıl? Bakalım bu kadar sağlamlık yeter mi? Bir kendimiz de değerlendirelim. Şöyle. Şuradan da biraz daha. Evet, sanırım bu kadar yeterli.
Evet. Şimdi Pikachu'yu şöyle temize alalım. Şimdi en önemli kısma geldik. Ayırma kısmı. Şöyle biraz soğutalım. Evet, şu an sıcak. Fazla dokunamıyorum. Ancak sonuç mükemmel. Ve Pikachu görselimiz hazır. Ellerime sağlık. Gerçekten ben bayıldım buna. Böylelikle gördüğünüz gibi Pikachu hama boncuk figürünü de yapmış olduk. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videonun devamının gelmesi için ya da videoların videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. İyi seyirler, hoşça kalın.